Evet, şeyi söylüyordun Adnan.
Ya tabii 3. Selim ilginç bir padişah. Yani 3. Selim'den önce devlet çeşitli ıslahat yaparak yenileşme, reform yapmaya çalışıyor. Ama daha önce 3. Selim'e kadar planlı programlı bir ıslahat düşüncesi yok. Yani el yordamıyla yapılıyor. Fakat sonunda 3. Selim döneminde bir Nizam-ı Cedid var 1794'ten sonra. Yani devlet yeni bir düzen kurmak istiyor. Fakat raporlar alıyor. Yani burada en önemli problem şu. Devlet adamı yok. En büyük sıkıntı o. Yani şimdi 3. Selim 20 küsür, 22 kişiden rapor almış. Fakat yani orada okuduğunuz zaman zaten layihaları yani böyle çok Batı'yı anlamış, ne yapılması gerektiğini anlamadıklarını görüyorsunuz devlet adamlarının. Yani ve iki tane de yabancı var. Tabii burada en önemli şeylerden birisi 3. Selim'in de yani ne kadar serbest yetişmişse de daha önceki padişahların dışında belli bir şeyi var. Zaten bak ilginç bir şey şudur. Kafes usulü başladıktan sonra yani 4. Murat'ı istisna tutarsan 3. Selim'e kadarki padişahların hepsi hemen hemen silik şahsiyetlerdir.